Arkadaşlar günaydın. Şimdi Instagram'ımdan bilenler bilir. Burada site otoparkında kedi evlerimiz var. Bakın şöyle göstereceğim. Bunlar tırmalasınlar diye koyduğumuz tırmalayıcılar. Şöyle göstereyim. Şimdi muhtemelen hepsi yukarıda toplanmış, mamasını yiyor. Günaydın kızım. Bu benim evdeki kömürün kardeşi. Bunu biz kömür aldığımızda, tedavi ettiğimizde bunu görmemiştik. Sonradan çıktı piyasaya. Ama bu ikisi de aynı. Yani huyları birbirine çok benziyor, hareketleri. Zaten Instagram'dan beni takip edenler kömürü de bilir. Mia'dan sonra aldım. Mia'yı sahiplendirdim. Şimdi bu kısım, bu kedi evi burası, köpekler bazen şuradan otoparktan girebiliyor. Gerçi o kapıyı kapattırdık ama bu kapı değil, diğer ilerideki kapıdan girebiliyor. İki tane kediyi o şekilde boğdular ne yazık ki. Onun için oraya da buraya da böyle bir şöyle bir çözüm bulduk, göstereyim. Bakın bizim evin yan tarafı arsa boş. Bahçe gibi. Yöneticilerden de izin aldık bu arada. Şu kesim gördüğünüz yer var ya, ağaçların olduğu bölüme kedi evi yapacağız arkadaşlar. Orayı tel örgülerle çevireceğiz ve kedilerin girip çıkabileceği kadar bir boşluk olacak. O boşluktan kediler girecek, yuvalarını koyacağız. Kışın da üşümemeleri için gerekli şekilde izolasyonunu ve tasarlamasını yapacağız. Birkaç yerle görüşüyoruz şu an annemle beraber. Burada bir komşumuz var, Eray abi. O, ben ve annem üçümüz ilgileniyoruz. Sayfada da paylaşıyoruz zaten. Hani olur da sahiplenmek isteyen olursa sahiplendirebiliriz. Şu an sahiplenilmeyi bekleyen yavru canlarımız da var. Yaralı sokak canlarını ya da böyle yeni doğan sokak canlarını besleyip elimizden geldiğince sahiplendiriyoruz. Hani günlük hayatımda neler yapıyorum diye merak edenler oluyor. Instagram'dan yazanlar oluyor. Abi ne yapıyorsun, sade video, paranormal video çekiyorsun diye. Ve insanlar zannediyor ki ben gündelik hayatımda sadece paranormal yaşıyorum. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın o gösterdiğim yere de kedi evi yapacağız. Bu ay Ağustos ayı içinde en geç Eylül'e kadar, yani kış gelmeden orayı da yapacağız. Oranın da yapım süreci bir günde olmayacağı için videoyu tek seferde muhtemelen farklı farklı zamanlarda kesitler alıp editleyip size tek seferde sunacağım. Bu arada yeni gelenler abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim ikinci kanalım Burak Doğan Vlog. Bildiğiniz üzere. Diğer ana kanalımda Burak Doğan Paranormal. Yeni videolarda günlük vloglarda ve paranormal videolarda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.